Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roko-, Roket Minecraft yani dünya rekoru yapacağız arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeyelim, hadi başlayalım. Daha yeni başladım. Ee, bu ara mikrofonumdan ses geliyor. Hatta şey diyeceğim, F N A F üçün gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ulan dur, şey yapmayı da unutmuşum lan, niye yapmadım lan? Selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musun? Bugün Minecraft'ın Minecraft dünya rekorunun devamını çekiyoruz. Yani dünya, Minecraft dünya rekoru yani Block X D Blocks. Bu arada telif yemişiz. doksan gün telifimiz var. Ama pilot Mustafa'na şey yapmışım, küfür etmişim çünkü neden dersiniz, Panap abi atıyorlar karışmış ve bunun için doksan gün telifim varmış. Eee Ulan oğlum ne oluyor? Ateş. Oğlum bilgisayar yana hiç video gelmemiş be. Ulan oğlum ne çabuk bitti ya. Ulan dur, daha başlangıç bile yapmadık. Hadi yüklen abi. Şunu bir seç. Dur. Dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft dünya rekorunun part ikincisini çekiyoruz şu an arkadaşlar. Ve part ikisini ba- bayağı çok istediniz ve ben de çektim. Ee, eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olun. Hadi oynayalım. Zaten altı yüz on bir abone olmuşuz. Zaten Mustafa bizi geçmiş. Ama Mustafa bizden önce başlamış. Ama yine de kendisi iki bin yirmi dörtte başladı ama ben iki bin on yedide başladım. Ama neden Mustafa'nın çok abonesi var? Ama doğru, ben iki bin yirmi üçten beri video çekmedim. Çünkü neden derseniz telefonum bozulmuştu. Hatta bu kanal eski. Hem de bundan da, bunda da gelmiş, gelmemiş olabilir ama ve iki bin yirmi dört yani Kasım ayında video çekmeye karar verdim. Ve uzun video çek, çekmekle karşınızdayım şu an. Ve uzun video artık devam edecek. Bu arada iki bin yirmi üç özleyenler üyeti gelsinler. iki bin yirmi üçte bu sesi kullansınlar. Yani iki bin yirmi üç özleyenlere diyordum. Hatta iki bin yirmi dörtte. Aa, oha, dur, nasıl? Normal bir şey. Ulan dur, eski yerime gideceğim. Ulan! Abi dur. Bir saniye oğlum, nereden gideceğiz? Dur şurayı bir kırak. Gir buraya.
Hadi hadi hadi. Oh! İnşallah sorun bulunmaz da. Şu an Kasım ayında o zaman telifin anlamını bilmiyordum yani. Telifin anlamını bilmezdim yani para alacağını bil, bilmiyor, bilmiyordum o zaman. Ve babam bana söyledi bunların hepsi para alıyor dedi. Ben de anladım şimdiden dedim. Ve sonradan şey yapmaya karar verdim. Hatta bir tane bir kanalım vardı, onda telif yemiştik hatta. Ama yine de telifi kurtarmak için çalıştım ama deneyemedim. Ee, şu an iyi ki de bakmışım. Bu arada Five Nights at M G'sin de devamı da gelecek. O çünkü hiç F NAF oynamamıştık. Aga be, eskiden çok F NAF oynardık. Ama kendi F NAF hayır. Ama F NAF o zaman şeydi, iki bin on dörtte vardı. Hatta Japon, Japonya Hava Yolu vardı ya. Jap Ulan hayır, sus.
Roll, roll, please.
Wait, what? I've randomly respawned in a place I don't know.
Oh, kıstık. Hatta oyunun adı da yazıyor.
No! Fine.
Sorun bulunmaz da. Sesi kıstığım yere arenayı seçerim ben. Lan ben seçecektim. Oğlum tezgah lan bu. Aa geç. Oğlum şaka mı lan bu? Kardeşim ben geçebilir miyim? Ya hangi takımda olacağım ben? Nerede? Hangi takım? Oha şey başlamış. Ama yine de kontrol edeceğim. Telif hakkına bakmamız çok önemli. Ee, ben zaten Mustafa'ya söylemişim. Kanka telif yersin. Telif yiyince bütün kanalın silinir diyor diyorum. Ama en azından bazı telifli videolarını da silmiş. Bu da teşekkür ederim Mustafa. Silmekte haklısın yine de. Ee, çünkü silmek zorundasın. Çünkü neden dersen telif yersen ne olur biliyor musun? Kanal gider. Bir tane bir kanalım vardı. mister Ne Yapayım bir iki üç diye bir kanalım vardı. Bu kanaldan telif yemiştim. yüz kırk altı videom vardı. O zaman şeydi. iki bin yirmi dört ayım neydi? Yok lan iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç Kasım'da çık başlamıştım YouTube'a. O zaman bu kanaldan video gelmiyordu. Çünkü neden derseniz e, bu kanala ulaşamıyordum. Çünkü e, ulaşmaya çalışırken ulaşamadım. E, ulan dur, bu da videomuzun sonuna mı gelse, ne yapsak acaba ya? Ulan dur.
Bu arada kontrol edeceğim videomu. Ha! Hayır ya. Ulan dur, bu da var videomuzun sonu gerek. Ulan dur başlasın da. Tamam, hiç kimse başlamamış hatta. Abi biz şuna başlayalım. Hatta F N A F Ultimate Custom Night'tan video gelmesini istiyorsanız ve meydan okuma için like atı ve abone olun. Çünkü sizler için uğraşıyorum. Ama ee, ne yapsak acaba ya? Zaten canlı yayın ne zaman gelecek derken aklıma bitirdim Filip ya. Filip aklımı bitirdi. Ulan dur. Evet arkadaşlar, burada videom, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Minecraft rekorunun devamını gelmesi için like atıp ve abone olmayı unutmayın. Zaten Filippi'den nefret ediyorum çünkü Filippi e, bizi şey yapmıştı, hatırlayan vardır Filippi'yi. Filippi bir şey yapıyordu. Bir, bir şey, bir mutlu ağaç arkadaşları vardı ya, şeyin gözünü uymuştu. Ben de ona kötü hissettim. Hadi ben gittim, bay bay.